Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Ukbe bin Amir radıyallahu anh. Ebû Hammâd künyesiyle tanınan Ukbe bin Amir, Müslüman olmadan önce Badiye çölünde peygamber mesleği olan çobanlık yapardı. Allah Resulü'nün hicret ettiğini duyunca Medine'ye gitti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biat tercihini kendisine bıraktığı halde bedeviler gibi sadece bağlılık yeminiyle kalmayıp bir muhacir gibi hicret biatı etti. Ukbe bin Amir her ne kadar kısa bir süre içinde çobanlık yaptığı Badiye'ye döndüyse de Ashab-ı Suffa'da ilim ve irfanla dolu bir hayat onu bekliyordu. Suffa ashabı arasında katılan Ukbe, dini bilgisini ilerleterek kıraat, fıkıh, feraiz, şiir ve kitabet alanlarında sayılı isimlerden birisi haline geldi. Ukbe, dini meselelerin çözümünde artık bir başvuru kaynağıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir konuyu çözüme kavuşturmak için kendisine gelen iki kişiyi Ukbe'ye yönlendirmesi, onun ilmi yeterliliğinin bir işareti kabul edilir. Ukbe bin Amir radıyallahu anh, Allah Resulü döneminde ilmi hayatının yanı sıra gazvelere iştirak etti ve zekat toplama görevlerini üstlendi. Hazreti Peygamber'in katiplerinden olan Ukbe'nin bizzat cem edip kendi hattıyla yazdığı bir mushaf nüshası bulunuyordu. Allah Resulü'nün vefatının ardından Dımaşk ve Mısır'ın fetihlerinde bulundu. Dımaşk fethedildiğinde fetih müjdesini Medine'de bulunan Hazreti Ömer radıyallahu anh'a ulaştırma görevi de Ukbe bin Amir'e nasip olmuştu. Arap dilini fasih konuşması, şairliğinin yanı sıra güzel sesi ve etkileyici Kur'an okuyuşuyla tanınan Ukbe, Hazreti Ömer döneminde Medine'de bir süreliğine kadılık yapmıştı. Bir defasında Hazreti Ömer'in isteği üzerine Tevbe suresini okumuş ve bu tilaveti esnasında Halife Ömer gözyaşlarını tutamamıştı.
Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında bir süreliğine Mısır valisi Abdullah bin Sa'd'ın yerine vekalet eden Ukbe, hayatının sonraki zaman dilimlerinde Muaviye ile hareket etti ve Sıffın Savaşı'nda Muaviye'nin yanında yer aldı. Takvimler hicretin kırk dördüncü senesini gösterdiğinde Muaviye'nin halifelik mührüyle Mısır valiliğine tayin edildi. Üç yıl sonra Rodos adasına gönderilen donanmada görev aldı. Fakat Rodos yolundayken valilik görevinden azledilmesi onu gücendirdi ve bu olay onun Mısır'a yerleşmesine sebep oldu. Hayatının son dönemlerinde Ebu Eyyub el-Ensari ile birlikte İstanbul kuşatmasına katılan Ukbe bin Amir radıyallahu anh, Mısır'da vefat etti ve Mukaddam mezarlığına defnedildi. bin altı yüz elli beş yılında Osmanlıların Mısır valisi Silahtar Mehmet Paşa, Ukbe'nin kabrinin yanında onun adını taşıyan küçük bir mescit inşa ettirdi. Kabri günümüzde bir ziyaretgah olarak misafirlerini karşılamaktadır. Cesur ve kabiliyetli bir savaşçı, usta bir okçu olan Ukbe, Allah Resulü'nün tavsiyesi üzerine yaşlılığında da ok atma çalışmalarını sürdürmüştü. Vefatından önce sayısı yetmişe yaklaşan yaylarını oklarıyla birlikte çocuklarına emanet etmiş, bunlarla Allah yolunda savaşmalarını vasiyet etmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Düldül adlı katırının bakımından sorumlu olan ve zaman zaman peygamberin bineğini yedirme ve sevk etme görevini üstlenen Ukbe, bir yolculuk sırasında Resul-i Ekrem'in ısrarı üzerine onunla aynı bineği kullandığı için Redif-u Resulillah sıfatıyla da anıla gelmiştir. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.